Yorumhane kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Daha önce WordPress'te beş dakikada özellikle cPanel üzerinden bir web sitesini nasıl kurabileceğinizi anlatmıştım. Bu videoda da sitenizi kurdunuz. Hem üst hem de alt menünüzü nasıl oluşturabileceğinizi, açılır menüyü nasıl ayarlayabileceğinizi göstermek istiyorum. Öncelikle haber sitelerinde falan görmüşsünüzdür. Üst kısımda böyle bir menü vardır. Alt kısımda da menüler vardır. Şöyle şuradaki gibi menüler var. WordPress'te alt ve üst menü nasıl oluşturulur? Bunu anlatmak istiyorum. Öncelikle arkadaşlar WordPress sistemine, admin sisteminize giriş yapmanız lazım. Giriş yaptıktan sonra arkadaşlar sol tarafta başlangıç, yazılar, ortam, sayfalar, yorumlar, iletişim, görünüm var. Görünüme tıkladım. Tıkladıktan sonra alt kısımda bazı şeyler belirdi. Özelleştir, bileşenler, menüler. Menülere tıkladım. Şimdi ilkin bir üst menü oluşturacağım. Üst menü diye isimlendirdim. Bu isimlendirme önemli. Üst seviye sayfaları menüye otomatik olarak ekle, main ve fly. Şu en alttaki footer menü alt menüdür. Onun dışındakilerini üstte olmasını istiyorum. Menü oluştur dedim. Oluşturduktan sonra şimdi arkadaşlar şu yan taraflarda isterseniz şöyle sayfaları seçebilirsiniz. İsterseniz şöyle kategori belirtmişseniz belirttiğiniz kategorileri de sayfaya ekleyerek şöyle şunu ekledim. Şu sayfalardan işte menüye ekledim birkaç tane. Birkaç tane seçti böyle. Bu benim üst menüm oldu. Menüyü kaydet dedim. Şimdi siteyi görüntüle dedim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bunları kaydetti. Ben bunları sıralamak istiyorum. Diyelim ki şu home'u şöyle üste aldım. Şunu düzenlemek için ana sayfa dedim. Menüyü kaydet dedim. Şurada sıralamanın değişmesi lazım. Gördüğünüz gibi sıralama değişti. Bunu kaldırmak için şu aşağı ok kısmına tıklayıp kaldır diyebilirsiniz arkadaşlar. Daha sonra menüyü kaydet derseniz otomatik olarak menünüzü kaydetmiş olacak. Ben açılır menü olmasını istiyorum. Onu nasıl yapabilirim? Diyelim ki şöyle yaptım. Menüyü sadece yaptığım hafif sağa çekmek oluyor. Sağa çektiğim zaman alt menü olarak oluşturuyor bunu. Açılır menü gibi yapıyor. Şöyle göstereyim.
Şurada gördüğünüz gibi aşağıya doğru zaten ok var. Alt menüyü oluşturdu arkadaşlar. Şunu şöyle düzelteyim. Ben bir tane de alt menü oluşturmak istiyorum. Yani sayfanın en altında şöyle en altında da bir menünün olmasını istiyorum. Yeni bir menü oluştur dedim. Bundan çık dedim. Buna da alt menü dedim. Footer menüyü işaretledim. Menüyü kaydet dedim. Buna iletişim hakkımızda ve ana sayfayı ekledim. Menüyü kaydet dedim. Şunu en üste aldım. Bunu da ana sayfa yaptım. Kaydet dedim. Sayfayı yeniledim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada da en alta sayfaları bağladı arkadaşlar. Daha sonraki videolarda yine WordPress ile ilgili bazı şeyleri anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Umarım bu video size faydalı olmuştur. Yapamadığınız herhangi bir şey olduğunda videonun altına yorum olarak belirtebilirsiniz arkadaşlar. Video bu kadar. İzlediğiniz için hepinize teşekkürler.